Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün de böyle oğlaklarımızı otlatıyoruz. Ot çıktı biraz. Şöyle otlar çıktı gitgide. Burası yağmur yedikçe buralar böyle yemyeşil. Hava çok soğuk. Hava biraz sıcak olsa oğlaklar daha iyi yayılacak. Soğukta sürekli hareket ediyorlar, üşüyorlar yani. Saat beş buçuktan beri otlatıyorum. Saat yedi buçuğa geliyor. Yedi buçukta şöyle bir on dakika sonra ortalama artık yerlerine geçiririz. iki saattir otlarını yiyorlar. Şimdi yemlerini de koyarız. Yemlerini de koydu mu en azından biraz hayvanlar kış günü aç kalmamış olurlar. İşte biraz daha yağmur yağsa hep rüzgardan bulutlar gidiyor. Güzel soğuk var. Gece dört dereceydi. Neredeyse eksiye ulaşacak. Hayvanlarımız karınlarını doyursunlar biraz.
Ne oldu? Şu iki tane var. Şu iki kırmızı biraz küçük diğerlerine göre. Çömelek ayaklarım ağrıdı biraz. Gel. Gel. Böyle teselli olacaklar yani. Başka çaresi yok. Ne yerse kâr. Şu tarafta biraz güzel ot çıkmış. Bak. Bir de bu aralar pazar fiyatları bayağı yükseldi arkadaşlar. Şu an bayağı pahalı yani. Koyunlar bin iki yüzden aşağı, bin yüzden aşağı koyun yok yani. bin iki yüz hatta dün gittiydik Cuma pazarına. bin iki yüz liradan başlıyor koyunlar. iki buçuğa kadar, iki yedi yüze kadar koyun vardı pazarda. Bir arkadaşa bakacaktık. Da artık almadı pahalı diye. Arkadaşlar iyi seyirler. Ben şimdi kapatıyorum. Artık bunları yemleyelim. Havada bayağı soğuk. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.